Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. AYT kampına bir müddet ara vermiştik. Artık biraz daha hızlanarak devam ediyoruz. Aslında ara vermedim ben videolara da. Kitap çözümleri yaptım biraz. Biraz bu kitap çözümleri biraz da böyle sağda solda işlerim vardı derken kendimi dinlenmeye aldım. Ama artık çalışma vakti. Biraz da aslında geçen senenin AYT videoları vardı ya. Ona dayandım. Yalan değil yani. Nasılsa güzel bir videomuz var. Bu çok daha güzel olacak. Kısa kısa parçalar halinde çekeceğiz. Mükemmel bir video olacak yine. Bu sene de geçen seneki gibi 1.11, 1.12, 1.11, 1.12 gideceğiz. Yani şimdi aktiflik çekiyorum. Periyodik cetvel, aktiflik, periyodik cetvel gelecek. Sonra işte atıyorum aktiflik, piller, elektrolizle beraber periyodik cetvel. Sonra gazlarla beraber karbon kimyasına giriş. Böyle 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 hızlı bir şekilde AYT videolarını bitireceğiz. Bir yandan 9 videoları, bir yandan 10 videoları diye devam edecek. Ondan soru çözüm yapan arkadaşlar için 10 soru çözüm videoları 10. kitabımızın, 10. sınıf soru bankamızın soru çözümü de devam edecek. Beğenip yorum yapıp paylaşırsan ben de böyle gaza gelip çok daha hızlı, çok daha güzel videolar atarım. Hatta hatta sana şöyle güzel bir beleş deneme serisi de hazırlayabilirim ama biraz gaza ihtiyacım var ya. Beni bir gaza getir ya. Beni bir gaza getir. Bana bir gaz ver, beni bir yükselt, anladın mı? Hani böyle böyle yani tek başıma bak gece saat kaç? Saat 1 çeyrek. Gece 1 çeyrekte bak tek başıma odada böyle video çekiyorum. Yani bir motivasyona ihtiyacım var benim. Haklı değil miyim ama bende? Hadi gel. Kimya ve elektriğin ikinci konusu aktiflik. Kolay konu, basit konu ama çok önemli bir konu. Pillerin bel kemiği. Aktifliği bilmeden pilleri sadece ezberlersin ama aktifliği biliyorsan pil var ya, mamma mia, böyle böyle tereyağından kıl çeker gibi. Tereyağından kıl da ne iğrenç bir şeydir. Bu nereden gelmiş bu laf? İğrenç yani gerçekten. Tereyağında kıl ne Allah, sen başka bir şey mi bulamadın ya? Konu analizlerini vermiştik zaten. Standart yarı hücre indirgenme potansiyeli. Bir yarı hücrenin, yarı hücreden kastımız ne? Sadece indirgenme veya sadece yükseltgenmenin gerçekleştiği kaba yarı hücre diyoruz. Bunlar tek başına gerçekleşmez aslında. Beraber gerçekleşir de bu yüzden yarısı, tamamı değil. Bir yarı hücrenin 25 derece sıcaklık ve bir atmosfer basınç altında 25 derece sıcaklık bir atmosfer basınca standart şartlar diyoruz. Oda koşullarıyla standart şart aynı şey yani. Toparlıyorum cümleyi. Bir yarı hücrenin standart şartlardaki indirgenme eğilimini ifade eden sayısal değere o yarı hücrenin standart elektrot potansiyeli diyoruz. Bu voltla gösterilir. Buna voltaj veya standart indirgenme potansiyeli denir. E0 ile sembolize edilir. E0 E0 ile sembolize edilir.
Bir elementin yükseltgenme potansiyeli ile indirgenme potansiyeli sayısal olarak aynıdır. İşareti zıttır. Yani yükseltgenmesi artı 0,2 voltsa indirgenmesi de eksi 0,2 volttur. Mesela bu çinkonun indirgenme potansiyeli eksi 0,76. Demirin indirgenme potansiyeli eksi 0,44. Yükseltgenmelerine baksaydık artı 0,76 artı 0,44 olurdu. Tamam annem tamam, 763 olsun tamam. Bravo, en güzel sen okuyorsun, okuma yazman. Kırmızı kurdele verdim. Şimdi sıkıntı şurada, yarı tepkimeler tek başına gerçekleşmiyor. Biz yarı tepkimelerden bahsetsek de indirgenme potansiyellerinden bahsetsek de bunlar aslında tek başına gerçekleşmiyor. Yani çinko indirgeniyorsa bir şeyin de yükseltgenmesi lazım. Dolayısıyla aslında o potansiyel, şurada verdiğim potansiyel sadece çinkoya ait değil. Çinko ile beraber bir şeyin yükseltgenmesine ait. Demirle beraber bir şeyin yükseltgenmesine ait. İş böyle olunca çıkmazda kalıyoruz. Yani kimsenin indirgenme veya yükseltgenme potansiyellerinden bahsedemiyoruz. Bu da işimize gelmiyor. Annem biz istiyoruz ki bir indirgenme potansiyeli tablomuz olsun. Bir deney yapacakken seçelim. Ah, indirgenmesi 0,3 volt. Başka 0,4'te bunu bulduk. 0,7 voltluk bir pil elde ettim annem diye ileride görmem lazım bunu. Bir tablo elde etmek istiyorum. Ama böyle bir şey mümkün değil. Çünkü biri indirgenirken biri yükseltgeniyor. Buna çözüm ne? Buna çözüm bir sıfır noktası bulmak. Bütün sorularda aynı sıfır noktasını kullanırsak hiçbir hata payı gelmez. Biz sıfır noktası kimi kabul ediyoruz biliyor musun? Gariban hidrojeni. Yavrum en kötü ametal. Ametallerin arasında yeri bile yok periyodik sistemde. Yazık yavrum. Bir de buradan biz vurduk. Al sen sıfır ol dedik. Niye sıfır ol dedik? Konunun ilerisinde anlatacağız pillerde. Şimdilik hidrojen bizim için sıfır. Yani hidrojen bizim standart elektrodumuz. Standart hidrojen elektrodu anlamında she diyorum. She dediğimde aklına farklı bir şeyler gelmeyecek. Hemen eski o kadınları düşünmeyeceksin. İngilizce ilk başladığın yerleri düşünmeyeceksin. She standart hidrojen elektrodumuz. Yani beni hidrojenle bağladın, bir pil oluşturduk biz. Bir hücre oluşturduk. Bu hücrenin voltajını ölçtün. O sadece bana ait hidrojeni sıfır kabul ettik. Bu hata getirmiyor bizim için. Hidrojeni niye sıfır kabul ettik ileride söyleyeceğiz. Şimdilik ezbere bilgi olarak verip geçiyoruz. Şunu diyoruz. Bütün elektrot potansiyelleri She'ye göre hesaplanmıştır. Periyodik sistemi hatırlıyorsun. Kimya sarmal bir müfredat. Eski konulardan bağlana bağlana geliyorum. Eski konuları çok iyi bildiğini varsayarak bunu anlatıyorum. Bunu çok iyi bildiğini varsayarak da pil anlatacağım mesela. Metaller kimyasal tepkimelerde elektron verirler annem. Metaller hep yükseltgenirler. Metaller asla indirgenmezler. Hep artı olurlar. Metal eksi olmaz. Ve iyi metal dediğim, kimyasal olarak aktif metal dediğim, hatırla periyodik cetvelde solda ve aşağıda çapı büyük, kolay elektron veren. Yani kolay yükseltgenen. Bu yüzden metalik aktiflik eşittir metalin yükseltgenme isteği, o da eşittir metalin yükseltgenme potansiyeli.
Yani bir metalin yükseltgenme potansiyeli ne kadar büyükse o o kadar iyi metaldir. İyi metalden kastım ne? O kadar kolay elektron verir. Artı olmayı o kadar çok ister. Ametal içinde bu indirgenme, elektron alma potansiyeli. Bir ametalin indirgenme potansiyeli ne kadar yüksekse o kadar aktif, o kadar elektron almayı çok istiyor. Anlaştık değil mi? Bak bunlar ne? Bunlar ne verilmiş? Bunlar indirgenme potansiyeli annem, indirgenme. Metal ama bunlar. Peki metaller ne yapmak istiyordu? Yükseltgenmek. Hepsinin tersini düşünüyorsun. Hepsini. Artı 0,763, artı 0,44 hidrojen zaten sıfırdı. Eksi, eksi. O zaman burada yükseltgenmeyi en çok isteyen, en aktif kim? Çinko. Sonra demir, sonra hidrojen, sonra bakır, sonra gümüş. Yani aktif, elektron vermeyi çok isteyen metal, elektron verme yani yükseltgenme potansiyeli büyük olandır. Okey, tamam mı? Metallerde aktiflik yükseltgenme potansiyelleri. Ametallerde aktiflik indirgenme potansiyeli. Beherimi getirmeyi unutmuşum bugün. Şimdi hidrojen sıfır dedik ya. Hidrojenden itibaren metalleri ikiye ayırıyoruz. Hidrojenden aktif metaller ve hidrojenden pasif metaller. Hidrojenden aktif metallere ne diyoruz biliyor musun? Aktif metal diyoruz. Hidrojenden pasif metallere ne diyoruz? Hayır, hayır, öyle değil, öyle değil. Cinsel kimlikleriyle dalga geçmiyoruz. Onlara halk içinde böyle işte pasif demiyoruz. Ayıp. Yani utanıyorum senden. Yani bu kadar görgüsüz, bu kadar medeniyetten uzak bir insan olduğun için, yani bakırı gördüğün zaman halkın içinde işte pasif gel buraya mı diyeceksin? Öyle demiyoruz. Gururlar incinir. Onlara diyoruz ki siz soy metalsiniz. Siz soysunuz. Yani siz soy olduğunuz, asil olduğunuz için siz aslında hidrojenden pasif gibi davranıyorsunuz. Hidrojenden daha az elektron vermek istiyorsunuz. Siz herkesle elektron alışverişi yapmıyorsunuz. Siz asil soy olduğunuz için böylesiniz. Kim bu soy metaller? Bakır, cıva, gümüş, altın, platin. Bunlar hidrojenden pasif. Bunlar elektron vermeyi hidrojenden dahi az istiyor. Yani metalik özellikleri hidrojenden düşük. Hidrojenden itibaren ikiye ayırdım. Aktif olanlar aktif metal. Pasif olanlar da soy. Yani soylularda bir pasiflik var eskiden beri biliyorsun yani. Halkta yok böyle şeyler. Neyse o sonraki tarihin konusu. Şimdi aktif metal elektron vermeye çok istiyor. Bu yüzden aktif. Aktifliğin tanımı bu zaten. Elektron vermeyi çok istiyor. Aktif metal metalik halde, elementel haldeyken, yani elektron vermedi, direkt demir, direkt işte sodyum, direkt kalsiyum haldeyken kendinden daha pasifi artı olarak görürse onu indirger. Yani ben elektron vermeyi çok istiyorum ama bu elektron vermiş ya. Lan ben senden çok elektron vermeyi istiyorum.
Zurna. Yani sen ne ayak elektron vermişsin? Ya ben istiyorum lan, ben buradayım. Sen nasıl elektron verirsin ben varken? Doğada güçlünün dediği olur. Diyorum ki al sana elektron, sen indirgen bakayım, otur oturduğun yere. Ben yükseltgeniyim. Aktif olan metal yüksüzse kendinden daha pasif olanın yüklü elektron vermiş bir çözeltisine denk gelirse onu indirger, kendi yükseltgenir. Yani ortamı aktif metal belirler arkadaşım, her zaman böyle. Aktif olan ortamı belirler. Arkadaş grubunda da öyle değil mi? Aktif biri vardır böyle zıbıdı zıbıdı böyle. Yani hadi oraya gidelim, hadi oraya gidelim. Hadi içelim. Ayran tabii ki hadi. Hep ona uymuyor muyuz? Burada da öyle. Aktif metal ne derse o olur. Ben artı olacağım. O artı olur. Diğerleri hemen ona göre davranır. O artıysa ben artıyım annem. Tepkime falan olmayacak diyorsa okey tamam abi tepkime olmaz deriz. Yani aktifin dediği olur. Doğa kuralı güçlünün dediği olur. Örneğin bu metallerden aktiflik sırasını hatırla. Çinko, demir, hidrojen, bakır, gümüş. Şimdi bak, demir bakırdan aktif. Demir bu tepkimede 0. Redoks'tan biliyorsun. Bakırsa artı. Biri ikisi önemli değil. Şimdi demir artı olmayı daha çok istiyor. Ama bakır artı. Demir ne yapacak? Hemen bakıra elektron verip bakırı indirgeyecek. Tak, bakır sap olarak kaldı. Demir de artı yüklü oldu. Bak aynısını demir çinkoya yapmaz. Çünkü burada çinko aktif. Ortamı çinko domine ediyor. Çinko aktif. Çinko ne olmak istiyor? Artı olmak istiyor. Çinko zaten artı. O zaman bir tepkime olmaz ki. Çinko abi tepkimeye girelim mi? Almayayım kardeşim, ben zaten artıyım ya. Tatlım ikile. Ama burada demir bakıra sormuyor, aktif diyor ki hadi indirgen hadi. İkile ver okulları bana. Ver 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 defol diyor. Aktif olan artı olur. Zaten artıysa tepkime olmaz. Artı değilse pasif olanı indirgeyerek kendisi yükseltgenir. Aktifliğin anlamı bu. Anlaştık değil mi? Yani böyle bir sistemde Z yüksüz, Y yüksüz, eğer Z X'ten aktifse Z X'e elektron verir. Çubuk aşınır zamanla yükseltgenir. X de kabın dibine çöker veya çubuğa yapışır, artık sorun ne diyorsun. Eğer Y X'ten aktifse Y X'e elektron verir. Y aşınır, yani kap aşınır zamanla delinir. X yine indirgenir. Z ile Y arasında aktiflik tepkimesi olmaz, ikisi de yüksüz. Biri yüksüz biri yüklü olacak ki biri diğerine elektron versin. Anladın değil mi? Kapış. O zaman özet. Kap aktifse tepkime olur. Yani kap aşınır. Kap aktifse içinde bir şey saklanmaz. Çubuk aktifse tepkime olur. Çözelti aktifse tepkime olmaz. Hadi gel annem. Hız yayınlarından güzel bir soruyla devam edelim. İçinde bakır 2 nitrat var. Çinko da aldırdık. Çinko bakırdan aktif. Aktif olan artı olmak ister ama aktif olan şu an yüksüz. O zaman çinko ne yapacak? Bakırı indirgeyecek. Kendisi yükseltgenecek. Bakır artı 2 iyonları bakır katısına indirgenir. Of course bebeğim. Çinko çinko artı 2'ye yükseltgenir ve çinko yükseltgenirken çözeltiye karıştığı için çubuk zamanla aşınır. Alayı doğru, sülalesi doğru.
1 ve 2 nolu tepkimeler yazıldığı yönde kendiliğinden gerçekleşiyor. Bak X tepkime sonunda artı olmuş. Yani X Y'yi bileşiğinden atmış. Demek ki X Y'den aktif. Y de gelmiş Z'yi göndermiş. Y de Z'den aktif. O zaman aktiflikleri X büyük, Y büyük, Z. Tepkime oluyorsa bu sap olan aktiftir. Artı oluyor çünkü. Elektron verme aktiflik demekti. Elektron verme eğiliminin aktifliğini vermiş. Bakalım. X Y'yi gönderebilir mi? X pasif annem. X kimseyi gönderemez. Z Y'yi indirgeyebilir mi? Z herkesi indirger. Z çok aktif. Z X'i indirgeyebilir mi? Evet, Z X'i de indirger. Yüksüz olan aktifse tepkime olur. Yüklü olan aktifse tepkime olmaz. Çünkü zaten yüklü olabilmek için aktifi artı yapabilmek için bu tepkimeler gerçekleşiyor. Gerçekleşmesi soruyor Antalya. Antalya gerçekleşmez. Zor, pahalı bir yer. Yani Rus turistler de geldi. Kiraları aldı başını gitti. Yani Eyüp hocam var orada Türkçeci. Yani Allah sabır versin gerçekten. Çinko bakırdan aktif. O zaman çinko yükseltgenecek. Çubuk aşınacak. Bakır indirgenecek. Çinko çinko artı 2'ye yükseltgenir. Bakır artı 2 bakıra indirgenir ve çinko çubuk zamanla aşınır. Her üçü de doğru sevgili arkadaşlar. Anlaştık değil mi? Hadi gel bakalım. Standart indirgenme potansiyellerinin yararlanılarak kaplanan kapların hangisinde tepkime olur? Bunlar ne? Bunlar ne? Elektron almış. Dikkat et bak, artıdan sıfıra indirgenmiş. Ama aktiflik metallerde yükseltgenmeydi. Hepsinin tersini düşünüyorum. En aktif çinko. Artı 0,76. Sonra demir. Demir. Sonra nikel bak. Bunlar artı oldu. Sonra bakır. Sonra gümüş. Bak yüksüz olan aktifse tepkime oluyordu. Demir gümüşten aktif mi? Yes, tepkime olur. Gümüş bakırda, gümüş kimseden aktif değil. Gümüş tepkimeye girmez. Çinko nikelden aktif mi? Evet. 1 ve 3 tepkime gözlenir. 2 de tepkime gözlenmez. Anlaştık değil mi? Hadi gel bakalım. A kabındaki X metalinin yüzeyi Z katısı ile kaplanırken. Şimdi dur, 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 dur. Ne demiş bu? X metalinin yüzeyi Z ile kaplanıyor. Demek ki burada bir tepkime olmuş. Ne olabilir? X yükseltgenmiş, çözeltiye karışmış. X çözeltiye karışırken Z de indirgenmiş, X'in üzerine yapışmış. Demek ki X Z'den aktif. B kabında bir değişiklik olmuyor. Değişiklik olmuyorsa çözeltideki X Y'den aktif. Y X'ten aktif olsaydı aşınırdı. X aktif olduğu için Y demiş ki X tepkimeye girelim. X demiş ki hayır annem ben iyiyim burada, ben zaten artıyım annem ya seninle ne uğraşacağım demiş. Defol git demiş. X daha aktif. X Y'den de Z'den de aktif. A kabında X yükseltgenmiş, Z indirgenmiş, evet.
B kabında tepkime gerçekleşmiyor ama elektrik verip zorlarsam tepkime gerçekleşir. X, Y artı 2, X, Y'yi indirgemiş, kendi yükseltgenmiş. Bu tepkime istemli, X, Y'den aktif. X, Y'yi indirgeyebilir. Burada X artı 2 olduğu için zaten yüksek olduğu için tepkime gerçekleşmiyor. Ama ben bunu Y artı 2 X şeklinde yapsaydım X çubuğu aşınırdı. Yani bu tepkime gerçekleşirdi. Bu tepkime istemlidir. Kendi kendine olur. Cevabım 1 2. Yüksüz olan çubuk aktifse tepkime olur. Anlaştık değil mi? Hadi gel bakalım X, Y artı 2, Z artı 2. X aşınmış demek ki X birinden aktif. Y'nin derişimi azalmış demek ki X Y'den aktif. Z'nin derişimi değişmemiş. Z de X'ten aktif. Bak X Y'yi indirgemiş aktif. Z'ye karışamamış, Z hepsinden aktif. Z'nin aktifliği X ve Y'den büyüktür, doğru. Z'nin aktifliği derken metallerde aktiflik elektron vermeydi. Vermesi en fazla, o zaman alması en az. Y artı 2 diğerlerinden daha iyi indirgendir. İndirgen olmak yükseltgenebilmek demek. Y daha iyi yükseltgenir diyor. Ha, Y pasif, Y yükseltgenmez. Y en iyi indirgenir. En iyi yükseltgendir. Bunlar diyebiliriz. X'in elektron verme eğilimi Y'den yüksektir. Y'nin indirgenme eğilimi hepsinden yüksektir zaten. O hepsinden yüksek anne. Bakalım burada ne demişiz? Mg, Zn, Ag. Şimdi Zn AG'den aktif olduğu için Zn AG'yi indirger. Yani bu çubuk aşınırken AG çöker veya çubuğa yapışır. Sonra hangisini dese kabul ediyoruz ama MG'ye bir şey olmaz. Mg aktif ve artı. Kimse ona karışmaz. O keyif yapıyor. Of, almış eline şekerini, çubuk şekerini onu emiyor. Böyle böyle mis gibi. Zn çubuk AG ile kaplanır. Evet, Zn indirgici yükseltgenir, çözeltiye karışırken AG Zn'nin üzerine yapışır. Mg artı 2 derişimi olmaz. Peki 3'ü nasıl çözeceğiz? Tepkime yazacağız. Şimdi Zn çubuktu. Yani 0 katıydı. Bu çözeltiye karıştı. Yükseltgendi. Ben biliyorum Zn sadece artı 2 değerlik alır. Zn sabit değerlikli artı 2 elektron. Çözeltideki gümüş de çözeltideydi. Hemen çözeltide olduğunu yazıyorum. Artı 1 olduğu için bir elektron alıp gümüş halinde indirgenip çubuğun üzerine kaplanır. Şimdi 6,5 gram Zn çözündüğünde 0,1 mol Zn çözülmüş. O zaman 0,1 mol Zn 0,2 elektron vermiş. Gümüş de mecburen 0,2 elektron olacak. İşin püf noktası burası. Bu tüm elektrokimyada geçerli. Sorunun herhangi bir yerinde elektronun molünü bulursan diğer her yerde bu elektronun molünü kullanabilirsin anneciğim. Elektronun molü her zaman aynıdır. Katsayılar ne olursa olsun. Tepkimeler arasında katsayı önemsiz, bunu kafana sok. Katsayı sadece tepkime içinde önemli. 0,2 ise bu da 0,2. 0,2 çarpı 108 21,6 gram. Evet, bu da doğru. Bu da doğru. Aslında bu da çok doğru değil yani bence. Hani abartılıyor bu da, İslamiyet daha iyi ama neyse.
Standart indirgenme potansiyeli bilgi vermiş. Bilgiyi geçtik. Bunlar indirgenme potansiyeli ve bunlar metalmiş, metalmiş. Metal olduğu şurada yazılıyor. Metallerde aktiflik yükseltgenme ters çevirdim. En aktif olan X, sonra Y, sonra Z. Hemen bakalım, X en aktif aşınır. Y Z'den aktif aşınır. Z en pasif aşınmaz. Çubuk aktifse aşınıyordu. Buna alıştın artık değil mi? Şimdi metallerin aktiflik sırasını ikiye ayırmıştık. En başta söylemiştik. Bunların bazı göstergeleri var anlayacağımız. Bu aktifliği doğrudan bana metal olarak sormayabilir de tepkimeleriyle sorabilir. TYT'de bahsetmiştik. Burada da bahsedelim biraz. Şimdi bak, bakır, civa, gümüş nitrik asit ve sülfürik asitle tepkimeye giriyor. Bunun dışında hiçbir asitle tepkimeye girmiyor. Ve hidrojenden pasif olduğu için hidrojeni hiçbir tepkimeden gönderemiyorlar. Asla hidrojen gazı oluşturamıyorlar. Bu beşi dışındaki altın, platin, tam soyu hiçbir şeyle tepkimeye girmiyor. Bu beşi dışındaki metaller hidrojenden aktif ya annem. Bunlar hidrojeni iyonlaşmış görünce, yani asitte görünce hidrojeni diyor ki ben sizden aktifim hidrojen bey. Al size elektron. Of, nasıl bir cümle karmaşası oldu. Al sana elektron indirgen. Yani hidrojenden aktif metaller bir asitle karşılaşınca bu asidin içinde H artı iyonu olduğu için bu artı iyonlu metal sanıyorlar. Yani gözü yok ki bunun, artı mı? Artı. Metaller de artı olur mu? Artı olur. Bu da metaldir o zaman. Ver ona elektronu indirge. Yani sen bir metali aside atınca hidrojene elektronu veriyor. İndirgiyor, hidrojen gazı açığa çıkarıyor. Bu yüzden aktif metallerin alayı tüm asitlerle hidrojen gazı açığa çıkarırken bunlar asla hidrojen gazı açığa çıkarmaz. Sülfürik asit de girer, nitrik asit de girer, onlarla da hidrojen çıkarmaz. SO2 ve NO2 çıkarır. Anlaştık değil mi? Amfoter metaller asitlerle giriyordu. Ekstra kuvvetli bazda da girer, hidrojen gazı oluşturur. 1A 2A ekstra suyla da girer. Tamam değil mi? Bak hidrojenden ayırmış. Bunlar aktif. Bunlar bütün asitlerle girer. Bu asitlerle girmez. Asit hangisinde saklanmaz? Mn ve Cr'de saklanmaz. Onlar bütün asitlerle tepkimeye girer çünkü. Anlaştık değil mi? Bak şimdi bu sorunun bilimsel çözümünü yapacağım. Bunu denemede çıkıyor, yapamıyorsun. Gerçekten çok üzülüyorum. Bilimsel çözümünü önce yapmayacağım ya. Önce bilimsel çözümünü yapmayacağım. Bak gerçekten bu soruyu ya bilmiyorum yani, mantık yok, düşünmüyorsun. Bak düşünmüyorsun bak. Sana 3 şey vermiş, bunun aktifliğini soruyor. Bak hiç kimya bilme. Unut kimyayı ya. Unut kimyayı. Unut. Kimya yok. Kimya unuttun. Sil. Sil hepsini. Sil sil at. At sil. Sil. Ama tamamen silme. Geri dönüşümden geri alacağız. Bak şimdi. Bir tablo veriyor. Diyor ki X bir şeyle tepkime vermiş. Y iki şeyle tepkime vermiş. Z 3 şeyle. Bunların aktifliklerini kıyasla diyor. Bak. Bunların aktifliklerini kıyasla diyor. Ve sen denemede bunu yapamıyorsun. Ya günlük hayattan düşünsene. Bir arkadaşın var. Bir arkadaşın var. Önüne gelen herkesle etkileşiyor. Bir arkadaşın var. Biri ikisiyle etkileşiyor. Bir arkadaşın var, hemen hemen hiç kimseyle etkileşmiyor. Hangisine aktif çocuk dersin?
Bu hepsiyle etkileşmiş. Sonra bu, sonra bu. Ne kadar çok etkileşiyorsa o kadar aktif. Denemede çıkıp bunu yanlış yapıyorsun ya. Ya bunu ayıp yani artık. Yani bunu yapma artık. Bunu yapma. Yani bunu da yanlış yapma yani. Günlük hayattan düşün. Daha güzel anlatım yollarım var RTÜK. Yani. Şimdi bak. X sadece nitrik asitle tepkimeye girmiş. Bu bakır, civa, gümüş. Bu hidrojenden pasif. Hidrojenden pasif olanlar sadece nitrik sülfürik asitle girer. Bu ikisi bütün asitlerle girmiş. Bu ikisi hidrojenden aktif. Z suyla da girdiği için suyla girenler kimlerdi? 1A 2A. Bunlar en aktifler. Dolayısıyla Z Y'den, Y de hidrojenden aktif. Anlaştık değil mi? Tamam. Bir daha yanlış yapma, tamam mı? Bir daha kızdırma beni, üzülüyorum. Şimdi bu aşınıyormuş, demek ki demir hidrojenden aktif. Bu aşınmıyormuş, demek ki hidrojen gümüşten aktif. Demirin aktifliği hidrojenden büyüktür. Doğru. Bu yanlış. Demir hidrojenden, hidrojen gümüştense demir de gümüşten aktif. Dolayısıyla demir gümüşü bileşiğinden atar. 1 ve 3. Mis gibi. Mamma mia. Aktiflik sırasını vermiş. Demir hidrojenden aktif. Buradan hidrojen gazı açığa çıkar. Gümüş hidrojenden pasif. Normalde tepkimeye girmez ama hatırla. Bakır civa gümüş sülfürik asitle SO2, nitrik asitle NO2 oluşturur. Bakır gümüşten aktif olduğu için burada kap aşınır ama buradan gaz çıkmaz. Gümüş katısı çıkar. Hidrojen gazı sadece birde oluşur. Doğru. Bütün kaplar aşınır. Doğru. İndirgen özelliği en yüksek olan, en çok yükseltgeneni soruyor. Demirdir. Yani burada vermiş zaten bana. Yükseltgenen aktiflik. 1 ve 2'de gaz çıkarken 3'te gümüş katı. O metal gaz değil biliyorsun. 1 ve 2'de oluşan gazlar O2'ye karşı asal değildir. Bak bu cümle A'da B'de falan olsa var ya çok şaşırırsın. Şimdi asal etkileşmemek demek. Yani O2'ye karşı asal olmak O2 ile etkileşmemek. Yani yanmamak demek. O2'ye karşı asaldır dese yanmıyor diyor. O2'ye karşı asal değildir diyorken yanmıyor değildir <laughs> diyor. Yani yanıyordur demek istiyor. Evet, bunlar yanar. Hidrojen zaten yanar. SO2 de maksimum değerlikte değil. Bir oksidin yanmaması için maksimum değerlikte olması lazım. SO3 yanmaz. SO2 yanar. O da doğru yani. Salonda doğru olur. Üzülme. Bu soruyu <laughs> ÖSYM ters verdi. Ben düzelttim de. ÖSYM aktifliklerini böyle verdi. Yani Allah'ını seversen. Yani ne yaptın sen? Büyüktür küçüktür shift mi bulamadın? Yani nasıl bir dizgicin var senin? Alüminyum, sodyum. Alüminyum sodyumla tepkimeye giremez. Sodyum daha aktif. NaCl çözeltisine daldırıldığında bir şey olmaz. Cu hidrojen. Yine hidrojen aktif. Cu HCl ile tepkimeye giremez. Cu sodyum. Yine sodyum aktif. Cu NaNO3 ile tepkimeye giremez. Giremez demiş. Sodyum hepsinden aktif. Hidrojen açığa çıkarır hidrojenden aktif. Hidrojenden pasif olanlar NO2 çıkarıyordu. HgCl2 alüminyumla tepkimeye girer. Alüminyum Hg'den aktif. Anlaştık değil mi?
Kapların sadece birincisi tepkime giriyorsa demir hidrojenden aktif. Burada tepkime gerçekleşmiyor. Hidrojen bakırdan aktif. Hidrojen civadan aktif ve bakır civadan aktif. Tepkime gerçekleşiyorsa çubuk, gerçekleşmiyorsa çözelti aktif. O zaman demir, hidrojen, bakır, civa oldu değil mi? Şöyle oldu. Hidrojeni vermemiş. Bana indirgenme gerilimi verilmiş. Ama aktiflik yükseltgenmeydi. Tam tersini düşünüyorum. En aktif mangan, sonra kadmiyum, sonra hidrojen, sonra bakır, sonra gümüş. Bakır gümüş de tepkimeye girer. Kadmiyum hidrojenle tepkimeye girer. Bakır manganı, bak bakır manganı yüksüz olan aktifse tepkime oluyordu. Burada olmaz. Gümüş normalde hidrojenle girmez ama nitrik asitle NO2 oluşturur. Kadmiyum hidrojenden aktif hidrojen oluşturur. Tamam değil mi? Şimdi tek tek kontrol et diyor. 1 ve 2'ye Z koydum. Z koydum. Şimdi X Z'den aktif tepkime oldu. Ama Y Z'den aktif tepkime olmadı. Her iki kapta aşınma olur mu? Hayır. Hayırsa 0 koy diyor. Her iki kapta aşınma olmaz. Sadece bir de aşınma olur. 2 ve 3'e X koy diyor. X koydum. Tabii X artı koydum. Anladın sen onu. X artı X en aktif. Kimse X'i indirgeyemez. Her iki kapta aşınma olur mu? Hayır. İkisinde de olmaz. İkisinde de olmaz. 1 ve 3'e Y koyduk. Y koyduk. Yani Y artı koyduk. Y hepsinden pasif. Hem X hem Z Y'yi döver. Her ikisine de aşınma olur. Cevabımız 001 James Bond bölü 7. Tamam değil mi? AG metali attığımızda indirgenmesine bakmıyorum. Ters çevirip yükseltgenmesine bakıyorum. En aktif kalsiyum, sonra kadmiyum, sonra eksi 0,80 olacak AG, sonra civa. Hepsini AG attık, AG attık, AG attık. Civa AG'den pasif, burada tepkime olmaz. Ama kalsiyum ve kadmiyum AG'den aktif, burada tepkime olur. Birinci kapta civa artı 2 indirgenmez, yanlış. İkinci kapta kalsiyum indirgen. Bir dakika dur dur. Dur ters baktık lan, ters baktık. Size söylediğimin tam tersini yaptım, uyan. AG'yi katı olarak attık biz burada ve yüksüz olan aktifse tepkime olurdu. Birinci kapta sadece tepkime olur. Burada çözeltidekiler aktif. Çözeltidekiler zaten artı olmak istiyor. Burada tepkime olmaz. O zaman birinci kapta civa indirgenir. Doğru. İkinci kapta bir tepkime olmaz. Üçüncü kapta bir tepkime olmaz. 1 ve 3. Evet. Evet. Şimdi oldu. X suyla şiddetli tepkimeye giriyor. 1A çok aktif. Y metalinden yapılmış kapta Z saklanamıyorsa Y Z'den aşınmış, yükseltgenmiş Y Z'yi indirgenmiş. X metali Y'yi indirgeyebiliyorsa X Y'den aktif. Y de Z'den aktifti zaten. X aktif, Y aktif, Z oldu. Birinci bilgiye hiç gerek olmamış aslında yani.
O zaman konumuz çok güzel. Hız Yayınları AYT Soru Bankası 98 ile 102 arasını çözüyorsun. 98 ile 102 arasını çözdükten sonra sen zaten onları çözünceye kadar ben pil videolarını atarım. Gelip pil izliyorsun. AYT'ye devam ediyorsan bir yandan da atom periyodik cetvel izliyorsun. Seviliyorsun. Beğen, yorum yap, paylaş. Ben gelişeyim, ben büyüyeyim ki daha fazla vakit bulayım sana. Gecenin birlerinde değil, gündüz çalışayım, daha güzel videolar çekeyim. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.